Merhaba değerli takipçilerimiz. Yağmur Yüksel'den gizemli bir paylaşım daha. Gökyüzüne yükselen bir balon. Altında taş bir geçmiş, üstünde sonsuz bir gelecek. Kapadokya'nın büyülü havasında çekildiği tahmin edilen bu karede, sessiz ama anlamlı bir mesaj gizli olabilir mi? Balon, sadece bir taşıma aracı değil. Belki de Yağmur Yüksel için bir kaçış, bir yükseliş ya da yepyeni bir başlangıcın simgesi. Her detay ince düşünülmüş gibi. Taş mimarinin sadeliği, gökyüzünün berraklığı ve balonun ağır ağır süzülüşü. Kimileri bunu bir seyahat olarak görebilir. Ama dikkatli gözler için bu paylaşımda daha derin bir anlam var. Detektif, peki sizce Yağmur Yüksel bu paylaşımıyla ne anlatmak istiyor? Yeni bir proje mi geliyor? Yoksa duygusal bir dönüm noktası mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü efsane haber sadece olanı değil, olabilecek olanı da sorgular.